Ferit?
Bak sana ne göstereceğim. Asuman'ın cep telefonuyla çekilmiş fotoğraflar. Birisi bu akşam bunları benim evime bırakmış. Bir USB stick ile. Buraya aktardım. Demet'le Hakan'ın mahkemeye sunduğu belgeler. Benim evimde çekilmiş. Belli ki Asuman çekmiş, Demet'lere vermiş. Nazlı, senin bu durumdan haberin var mıydı?
Vardı.
Yani her şeyi bilmene rağmen sustun, öyle mi? Nazlı sen, sana inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Biliyorum. Söylemeliydim. En başta. Çok istedim. Çok istedim. Yapamadım.
Bu yüzden kaçtın değil mi benden? Bir türlü söyleyemediğin, anlatamadığın şey buydu.
Dürüstçe karşıma çıkıp her şeyi anlatmak yerine kaçmayı seçtin.
Ben sadece Asuman'ı korumak istedim.
Asuman yüzünden ben Bulut'un vesayetini alamadım Nazlı. Sen kardeşini korumaya çalışırken ben yeğenimi kaybettim. Sana güvenmiştim Nazlı. Kimseye güvenmediğim kadar sana güvenmiştim. Yazık.
Ben geldim.
Aa! Bebek gelmiş, hoş geldin. Mua! Kim getirdi seni? Amcanla mı geldin?
Hayır, dayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aç mısın bakalım?
Hem de kurt gibi.
İyi o zaman koş ellerini yıka. Hadi gel. Restoranı kapatmaktan vazgeçmişsin. Teşekkür ederim. Ayrıca arayacaktım da.
Gerek yok Nazlı. Teşekkür edecek bir şey yok. Buradan seni affettiğim sonucunu çıkarma. Bulut çok ısrarcı olduğu için geldim.
Olur çıkarma.
Dayı, bu harika kokuyor.
Afiyet olsun.
Bence sen de yemelisin.
Yok Bulut'cum, benim canım istemiyor.
Peki.
Al bakalım. Tatlısız olmaz. Yemeğini bitirdikten sonra tatlını da yersin.
Nazlı, sen de bizimle oturabilir misin?
Bulut'cum benim mutfakta biraz işim var.
Bak 5 dakikacık.
Peki 5 dakika.
Gel.
Klik klik.
Sen fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet, kaydettim. 250 GB. Yaklaşın. Hadi yaklaşın, yaklaşın. Çok uzaksınız. Klik klik klik. Yaklaşın. Klik klik klik. Yaklaşın, yaklaşın. Klik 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 klik. Ya yaklaşın dedim. Yaklaşın, yaklaşın. Heh. Klik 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 klik. Gülümseyin. Klik klik klik. <laughs> Klik klik. Klik klik klik. Klik klik. Bunların hepsi hafızada.
Hadi Bulut'cum yemeğini ye artık. Sonra kalkalım yavaş yavaş.
Yine gel, tamam mı?
Geleceğim.
Özletme kendini.
Ferit, aslında bizim konuşmamız gereken şeyleri var. İşleriyle ilgili.
Siz aranızda halledin, beni karıştırmayın.
Ama bir dakika. Sen hala bu restoranın ortaksın. Hem senin fikrin bizim için çok önemli. Değil mi Nazlı?
Öyle, öyle tabii. Bir iş adamı gözüne ihtiyacımız var. Özellikle reklam ve tanıtım işlerinde nasıl ilerleyeceğimizi bilmiyoruz. Bir reklam ajansı var, küçük bir yer. Güvenilir mi emin olamadık.
Ben de bu aralar kime güveneceğimi bilmiyorum. Deneye yanıla öğreneceğiz herhalde hepimiz. Hadi dayıcığım.
Yalnız çok güzel laf yapıştırdı.
Manami. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ferit Bey nerede?
Mutfakta.
Tamam.
Aa, lütfen basmayın. Kurumadan basılmasından hiç hoşlanmıyor. Kenardan geçerseniz.
Tabii. Sorun yok, kıyıdan kıyıdan gidiyoruz biz.
Bakın anlamıyorsunuz. Bu sizin yaptığınız en iyi dolma olabilir ama benim yediğim en iyi dolma bu değil. Ya siz kendinizi geliştireceksiniz ya da burada çalışmayacaksınız. Bu kadar basit. Yarım saatiniz var. Ne konuşacaksak hızlı olalım.
Bak şimdi pirinci önden kavur. İçine de bir yarım limon sık.
Siz kimsiniz pardon?
Tesisatçıyım canım ben. İçimden geldi söyleyeyim dedim. Bu da çok dayanmayacak.
Yazık.
Hemen işe koyulalım.
Biz aslında tam zamanında geldik.
Tamam, konumuza gelelim. Manami, bu arada sen çok ısrarcı oldun diye kabul ettim sizi.
Biz bunu göstermek istedik.
Bakayım. Bunların hepsi çöp. Başka ne var elinizde?
Başka bir şey yok. Reklam ajansı bunları hazırlamış. Bunlardan birini seçeceğiz, ondan sonra basacaklar.
Sonra?
Sonrası tanıtım amaçlı olarak çevredeki ev ve iş yerlerine dağıtılacak.
Ne bu böyle? Pideci mi işletiyoruz biz? Oldu olacak bir de promosyon yapın. Pide alana sushi bedava diye.
Ferit Bey, bahsettiğimiz öyle bir duruş değil. Biz sadece başlangıç olarak.
Bakın, bu restoranı farklı bir şekilde konumlandırmamız gerekiyor. Neden kendinizi mahalleyle sınırlıyorsunuz ki? Bu restorana İstanbul'un her tarafından insanlar gelmeli. Burası bir cazibe merkezi olmalı.
Zaten menümüzün cazibe merkezi olacağını düşünüyoruz.
Yetmez. Öncelikle yapmamız gereken kalburüstü insanlara ulaşmak. Bunu da bu ucuz şeylerle başaramazsınız.
Tamam peki, sizin fikirlerinizi dinleyelim.
Bir kere ismimizi duyurmamız şart. En yukarıdan başlamalıyız. Öncelikle en çok satan dergilerde yer almaya çalışacağız.
Ama bunu nasıl yapacağız?
Tanıdığım çok ünlü bir gurme var. Restorana davet edeceğim. Ben kendisine ulaşırım.
Gelecek mi peki?
Elimden geleni yaparım. Yalnız kendisi biraz aksi biri. Zor beğenir.
Sorun yok. Ben öyle tiplere çok alışığım.
Tamam. Peki biz şimdi bu reklam ajansı ne demeliyiz?
Teşekkür edip kovun. Ben sizi bizim çalıştığımız şirkete yönlendiririm. Haftaya onlarla bir toplantı yaparsınız, bütün kurumsal kimliği çıkarırlar.
Ben su alacaktım.
Tabii. Yogaya mı başladın Manami'yle?
Yok, o sinirlerimi gevşetmek için de.
Sinirlerini gevşetmek için. Neden sinirlendin ki? Aramızda sinirli ve gergin olması gereken biri varsa o da benim, değil mi?
Evet, öyle. Benim sinirim elinden bir şey gelmeyen insan siniri. Özür dilemekten ve pişman olmaktan başka ne yapabilirim bilmiyorum.
Unut gitsin diyorsun yani, çok büyütme.
Öyle bir şey demedim. Demiyorum da. Bazen düşünüyorum, keşke zamanı geri alabilsem diye. O zaman ilk öğrendiğimde size söylerdim. Ya da Asuman'ın eve girmesine asla izin vermezdim. Hatta biraz daha geriye alabilseydim o iş görüşmesine gelmezdim. Burada çalışmaya başlamazdım.
Eminim ki o zaman hayatınız şu anki halinden çok daha güzel olurdu. Manami'ye bakayım.
Nazlı. Sen beni derinden yaraladın Nazlı. Bir gün bu his geçer mi? Bilmiyorum. Bir gün bu kalp tamir olur mu? Bilmiyorum. Bir gün bu ateş söner mi? Bilmiyorum. Hala sana çok kızgınım. Hala seni affetmedim. Ve hala...
Affedersiniz. Restorana dönmemiz gerekiyor.
Tamam Manami. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.
İyi günler.
Köpek balığı da varmış ha burada Bulut'cum.
Hı hı, var var. Bir sürü var. Ben onlar için geldim zaten.
Niye oraya bakıyorsun peki? Köpek balığı oradan mı geçiyor?
Hı. Oradan başka bir tane geçecek dayı.
Başka balık gelecek. Ne balığı gelecek?
Ona bakayım diyorum ben de.
Merhaba Nazlı.
Kapat Fatoş, kapat. Ferit burada.
Hoş geldin.
Oo, oh. Hoş bulduk Bulut'cum. Ben yalnız olacağını zannediyordum.
Ben de öyle zannediyordum.
İkinizi de ben çağırdım. Dün suratınız asıktı, kavga etmiş gibiydiniz. Ben de barışın istedim. İyi düşünmüşüm değil mi?
Harika düşünmüşsün Bulut.
Evet, herkes bu tarafa toplanabilir mi? Sizi de alalım bu tarafa. Buyurun.
Geliyoruz.
Evet çocuklar, hadi bakalım gezimiz başlıyor.
Dayı şu balığın adı ne?
Hangisi?
Şu var ya.
Ha, o mu? Vatoz o. Vatoz dayıcım.
Çok değişikmiş ha.
Biraz tehlikeli.
Bulut gel gel. Kocaman bir balık gördüm.
Hadi koş.
Çok sevdi burayı. Bayıldı resmen.
Ben de çok sevdim.
Senin balıklarla ilişkin malum. İnşallah oltayı falan getirmedin.
O açıdan demedim. Suyun altında bambaşka bir dünya var. Bana onu hatırlattı.
Evet ama korkutucu bir dünya. Tehlikenin ne zaman nereden geleceği hiç belli değil. Sürekli tehlike.
Burası da pek farklı değil aslında. Suyun dışı yani. İçinde yaşadığımız dünya. Bir sürü tehlike var.
Ben de konu ne zaman bana gelecek diyordum.
Konu hep sendin zaten Nazlı. İlk günden beri sadece sen vardın. Hep sen oldun. Ama şimdi zor.
Affetmek mi?
Affetmek bazen en zor şey.
Çünkü o zor şeyin içinde biraz unutmak var. Biraz umut etmek var. Biraz duyguları özgür bırakmak var. Biraz bir sürü şey var işte. O yüzden zor. Ama o zorlukları aştıktan sonra affetmek en çok affedene iyi geliyor.
Bulut'a bakalım, birazdan gezi bitecek. Eve bırakacaklar, ben de şirkete döneceğim. Bulut'cum gezi birazdan bitiyor.
Bulut.
Nazlı. Nazlı, çok korktum. Kavga sesleri vardı. Bir şeyler kırıldı, devrildi.
Sakın korkma. Ben buradayım. Hiçbir şey olmayacak.
Nazlı geldiğine çok sevindim.
Sen çağırırsın da ben gelmez miyim?
Dayı, amca, siz bana sürpriz mi yaptınız?
Sürpriz yaptık tabii ya. Bulut, şimdi seni buradan kaçıracağım.
Nereye?
Nereye istersen.
Ha, senin evine gidelim mi? Bak hem Nazlı da gelir. Yani gelirsin değil mi Nazlı?
Gelirim.
Olur, gidelim. Sarıl boynuma. Tren kalkıyor.
Ne oluyor?
Gidiyoruz.
Nereye? Biz sizi dışarıda bekleyelim. Gel Bulut. Ferit, ne oluyor?
Şu kaza meselesinde. Demir'le Zeynep'in kazası. Hakan'ın parmağı olduğunu düşünüyorum. Birisi kazadan önce arabayı sabote etmiş.
Hadi dayı gelin.
Sonra konuşalım, Bulut'u bekletmeyelim.